Merhaba arkadaşlar. Şu an Manchester Havaalanı'ndayız. Dubai'ye uçağımızı bekliyoruz. Dubai'den sonra Bangkok'a geçeceğiz. Bangkok'a geçtiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar merhabalar. Şu an Dubai Havaalanı'na indik. Şimdi buradan Bangkok'a uçacağız. Bangkok'ta görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar şu anda Bangkok'a inmişiz. Şöyle bir göstereyim size etrafa. Bir bakın. Şöyle bir bakın. Şimdi buradan otobüs bileti alıp Pattaya'ya geçeceğiz. Herhalde aşağı ineceğiz. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Aa, bayağı kuyruk vardı pasaport pasaport kontrolünde. Yaklaşık bir buçuk saat falan bekledik ya pasaport kontrolünde. Şimdi çıkıyoruz. Öldüm ya. Ha. Gidiyoruz şu an. Şimdi buradan bir yerden bilet alacağız ama nereden alacağımızı bilmiyorum. Bakalım şu dışarı çıkalım da. Aa, burada da aynı var. Sim kart, para bozuma. Ama parayı çok az bozuyorlar burada. Nereye? Otobüs bulamadık, bilet kalmamış. Şimdi bir kişi arkadaşlar buradaki üç kişi paylaşacağız bileti. Oradan da geçeceğiz. Üç kişi paylaşı ucuza geldi. Daha ucuza geldi. Yaklaşık bin pound herhalde. Şimdi taksiye doğru taksi tuttuk. Bayağı bir saatten beri buradayız ya. How much is it now?
How many small bags? He is asking how many people traveling.
Yeah.
How many small bags? One big one.
Yeah.
One big,
One big, two small.
Three small.
two small.
Yeah.
Three small?
Too small.
Two small.
Yeah, yeah.
Yeah, it's okay. Too small. He's a hand luggage like.
Lane twelve, I think, just tell him.
Yes, I, I'm standing at gate number eight. What? Total one thousand.
He asking total one thousand two hundred.
All together.
All together.
Yeah, it's okay. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
one thousand two hundred.
Yeah, yeah. Orada iki bin dört yüz, iki bin dört yüz baht, iki bin beş yüz baht.
Yeah, okay, come, come, come.
Where is it?
Do you exchange
Coming here only.
Alright.
money? Did you exchange money here?
Yeah, I'm here, I'm in Thailand from twenty-second.
twenty second.
Yeah, day after tomorrow I'm going back.
Day after tomorrow.
Alright.
Right now I come here from Koh Samui.
For Samui.
Yeah.
All right.
Valla şimdi taksiyi çağırdık. bin iki yüz baht'a vurduk. üç kişi paylaşırız işte. Kişi başına dört yüz baht düşüyor. İyi ama. Biraz önce bir taksi çağırdık. iki bin beş yüz baht dedi. Bu Hindistan, Hindistanlı arkadaşımızın program indirmiş de Bolt programını oradan çağırdı taksi. Yarı yarı fiyat farkı oluyor. Şimdi bekliyoruz taksiyi. Nasılsa birazdan çıkacağız yola.
So what did you get? Like how many gigabytes did you reckon like? How many gigabytes did you get?
Uh, four hundred baht. four hundred baht SIM card, and that's for eight days.
Huh? Yeah. Eight days.
eight days, fifteen G B.
T J.
Yeah, at hundred rupees.
Burada sim kart biraz pahalı herhalde. Tamamdan alacağız. Pattaya indiğinde alacağız. Herhalde on, on, yirmi pound, yirmi pound falan patlıyor. yirmi pound herhalde.
Yeah. Turkey same is cheaper here, like it's similar, like not much difference. It's cheaper here, easier, hassle free, like uh, to get the, what you call it, um, the SIM cards from here he says.
Anladım. If you get SIM card, it's okay. Only here. But if you get SIM card and internet, it's gonna cost you twenty pounds.
Tamam, SIM kart yazdın mı o zaten paket olarak geliyor.
Baktım fiyata kaç paradı? Görmedin mi?
Baktım da yani ben dışarıdakini bilmediğim için karşılaştıramam.
Card number eight three zero three.
eight three zero zero.
dört dört yüz baht yapıyor.
Evet, evet. Aynı.
Polo, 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 you mentioned.
White, Honda Civic white.
Honda Civic White, yeah, okay. Honda Civic White.
Okay.
These are uh,
Not like this. It's a Bolt app.
Şöyle bir etrafı göstereyim.
Ola Uber, Bolt app you can.
Havaalanı nasıl oluyor? Hep aynı zaten. Şöyle bir göstereyim.
It's very cheap. Yeah. You can
Arkadaşlar şimdi taksiye bindik, gidiyoruz Pattaya'ya. Şöyle etrafı göstereyim. Bir bakın. Size şöyle göstereyim size şöyle. bin iki yüz baht'a hallettik işi. İyi hallettik. Üç kişi paylaşır şimdi. Yoruldum bayağı. Otele gidince görüşürüz arkadaşlar. Bugün kaldığım yeri göstereceğim size. Şu odayı. Yaklaşık buraya dört geceliğine elli altı elli yedi pound falan verdik. Şöyle bir odayı size göstereceğim şimdi. Bakın güzel gerçekten yani kocaman bir oda. Büyük bir yatağı var. Sanırım Super King size herhalde bu. Güzel bir balkonu var. Ayna mayna ne güzel. Kliması falan içinde, her şey içinde. Şöyle banyosu, tuvaleti var. Fena değil yine. Yani yüksek sezonda fena değil bura. on beş pound geceliğine. Öyle şöyle bir göstereyim size şöyle. Odanın büyüklüğüne bakar mısınız ya? Kocaman. <laughs> Dolabımız var. Buzdolabımız. Buzdolabımız bile büyük ama içi boş. Dün gece geldiğimiz için. Şöyle içi boş şu anda. Küçük bir balkonumuz var. Şöyle size dışarıyı göstereyim.
Hava çok güzel burada. Şu anda yaklaşık herhalde otuz derece falan var herhalde. Bayağı sıcak. Güzel. Burada bir baykuş var. Sabaha kadar hiç susmadı ya. Hiç susmadı var ya hiç. Sabaha kadar ben ötmeye başladı. Sabahtan beri ötüyor. Hala ötüyor. Bunu akşam ızgara yapıp yiyeceğim ya. Öldürüp. Gerçekten hava çok güzel ya. Şunun güzel, havanın güzelliğine bakar mısın ya? İngiltere'de şu anda hava nasıl? Yağmur, çamur, rüzgar ne varsa var İngiltere'de şu anda. Ama burada gökyüzüne bak. Yanıyor ortalık, yanıyor.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu ve abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Size cevap vermeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.